Nasıl?
Sıra bende.
Hayır, ben çekeceğim.
Dur Arskan, sen de çekeceksin.
Hayır, ben çekeceğim.
Sen de çekeceksin, tamam.
Güne, güneşle beraber dur.
Abimden sonra ben.
Güneş gel sen şöyle gel.
Hadi bakalım. Allah Allah! Nasıl attın?
Sıra bende.
Sen de Aras şimdi.
Başkan amca bir şey diyeyim mi? Bilerek açtın onu, gördüm.
Yok hiç burada hiç haberim yok.
Bilerek açtın.
Sen ne zannediyorsun ha?
Ben dayayım mı?
Dayama dayama dayama.
Güneşi şöyle biraz.
Güneş.
Dayama Arskan.
Bizim sitede hızlı vurmaya şişleme denir.
He. Hadi bakayım şişle bak. Ama çok da hızlı vurma, cama gider.
Oo, neler öğreniyoruz ya.
Çok da şişti.
Aa, o öyle vurma burada. Evin içinde böyle oynanmaz. Şöyle teknik vuracağım, hemen gol atacağım. Yoksa camı kırabiliriz.
O zaman bir daha.
Sen gel bir geç bakayım şimdi.
Evet.
Sen geç bakayım.
Money Box'un kalecisi.
Ha?
Güneş. Bak Aras. Şimdi.
Hep aynı gol ya.
Ah.
<laughs> Şimdi ben durayım.
Bir daha.
Hı hı.
Oh! Bunu hakikaten görmedim bak Aras, onu söyleyeyim.
O zaman bir daha.
Gol.
Ya.
Hayır, attın yani, teknik olarak attın yani.